Sizlere şehrin merkezinde geniş, ferah, bol ışık alan doğal bir özgürlük alanı sunuyoruz. Zengin menülerimiz ve birbirinden eşsiz lezzetlerimizle keyifli vakit geçirebileceğiniz, farklı bir ambiyansı hissedeceğiniz Kemja Cafe and Bistro'ya bekliyoruz. Kemja, sizin ve sevdikleriniz için en ferahı, en farklısı. Ayrıca kurumsal iş toplantılarınızı gerçekleştirebileceğiniz, iş çıkışı arkadaşlarınızla huzurlu sohbetleri yaşayabileceğiniz bir mekan. Kemja Cafe and Bistro.